Herkese merhaba, Fena Değil'le video yorumlamaya devam ediyoruz. Çok aktif olmasa da bir oyun kanalım var ve arada canlı yayın yaptığımda oluyor. Canlı yayın esnasında başınıza gelebilecek en kötü şey sizce ne olabilir? Bu daha kötü. Hatta o kadar kötü ki oyunculuk kariyerime başlamadan son vermeyi bile düşündüm. Tamam, belki o kadar da değil. Olay şu ki Counter gerçek hayata bağlanabiliyor ve bu arkadaş bir teröristin aklını uzaktan kontrol ederken yakalandı. Ya da belki sadece FBI'nin takımına karşı oynuyordu ve az daha kazanacaktı. Aslında her şey çok daha basit. Sadece birisi polis arayıp bu binada silahlı biri var ve rehineler var diye yanlış ihbarda bulunmuş. Ve büyük ihtimalle bu olay ortaya çıktıktan sonra FBI arayanın da evini basmıştır.
Ve bu hiç fena değil.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca Facebook, Twitter ve diğer tüm iletişim linklerini videonun altında bulabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.